Anneciğim, bir tanem hadi uyan artık.
Hmm. Anne birazcık da.
Anneciğim. Ama bak gösteriye geç kalacaksın.
Ne olur anne azıcık da.
Anneciğim. Güzel kızım benim. Prenses kızım.
Anne lütfen anne lütfen. Beş dakikacık sadece.
Anneciğim bak saat yedi oldu. Hem sen daha kahvaltı edene kadar o.
Ne? Yedi mi? Anne neden daha önce söylemedin ki? Gösteriye geç kalacağım.
E anneciğim ben deminden beri ne diyorum sana?
Elbisem?
Hazır anneciğim hazır. Hadi koş elini yüzünü yıka bir an önce.
Tamam tamam.
Zeynep, nereye böyle?
Hayatım, erken kalkmışsın. Yatsaydın keşke biraz daha. Başın nasıl oldu?
Ha, geçti ya. Ben de kahvaltı iniyordum. Sen?
Ee, o- okula.
Okula. Hayatım, okul için fazla şık olmamış mısın? Yani tamam, çok güzel olmuş ama...
Şey, e, sunumum var da benim fakülteler arası. O, o yüzden.
İyi, tamam bakalım. Güzelim benim. İyi, ben kahvaltı ineyim o zaman. Çok selam söylersin okuldakilere, buketlere falan.
Tamam.
Altın tarakla tarıyor saçlarını. Bir yandan şarkı söylüyor. Bir kuş giriyor açık camdan içeriye.
Kızım, elinde ekmekle öyle gezilmez, günah. Bak sofra neredeyse hazır.
Tamam babaanne.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Amca.
Efendim fıstık?
Amca beni izlemeye geleceksin değil mi?
Tabii geleceğim. Gelmez olur muyum hiç? İşim biter bitmez babaanneni alıp geleceğim.
Ben de.
Sensiz olur mu hiç fıstık? Gel bakayım. Gel bakayım.
Yaşasın. Altın tarakla tarıyor saçlarını.
Bir yandan şarkı söylüyor. Şarkı söylüyor. Bir kuş giriyor açık camdan içeri. Ben de bir şiir okuyabilir miyim?
E hadi oku bakalım.
Kahvaltıyı birlikte hazırlarız. Elif ablamı okula yollarız. O gelene kadar ben izlerim. Geldiğinde de kocaman sarılırım. Büyüyünce Elif ablamı olacağım. Asıl şiiri o zaman size okuyacağım. Bitti. Çok güzel deyince.
Ağzına sağlık kızım. Hadi oturun artık sofraya bakayım.
Ben de Selim'i çağırayım.
Tamam kızım.
Ay Veysel amcaları da çağırdın mı?
Yok kızım, yani aklıma gelmedi benim.
Söylesene gelsinler lütfen anne, hadi arayalım.
Peki.